Merhaba sevgili yarışseverler. 29 Kasım Salı Adana yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Adana'da 7 koşulu bir heyecan var. Saatler 15'i gösterirken 7'li plase heyecanı başlayacak. Ben de elimden geldiğince 7'li plaseyi sizler için detaylandırmaya çalışacağım. Sizler de küçük dokunuşlarla heyecana ortak olabilirsiniz. Bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. Bu işin her daim keyif tarafında kalmaya da özen gösterin sevgili dostlar. İnşallah geçtiğimiz cumartesi gününde olduğu gibi birçok ismin bizim için koşmasını diliyoruz. Bakalım gün özelinde karşımıza çıkacak en şanslı isimler kimler olacak? Onun dışında da küçük ilavelerle sizler de altılı ganyan kurgularınızı şekillendirebilirsiniz değerli dostlar. Yedili plase İngiliz taylarının mücadelesiyle başlayacak. Maiden'da bakalım ön plana çıkan kim olacak? İlk koşu start aldığı ilk iki yarışı sonrası bugün ilk kez kum piste çıkacak olan, anne attı Avşar Kızı'ya giden, kum piste yatkın dayıları bulunan, bugün de doğru yere hamle yapması halinde özellikle ön tarafa hamle yapacak birkaç isim onu fazla rahatsız etmez veya kendisi şapkadan tavuşan çıkaran olursa, ki yarışa baktığımızda özellikle ön tarafta gidecek iki jokeyin kardeş olduğunu görüyoruz. Bir tanesi inisiyatif alırsa diğerinin şansı artabilir. Bu da 8 numaralı Spokesman olursa bana göre birinciliğin güçlü adayıdır ki son yarışında da kazanacakken bir anda son 300'de bir aksiyon bozukluğu yaşayıp dışı açılan Spokesman etkisiz kalmıştı. Bugün devreye girecektir diye düşünüyorum. Tabii ki inandığınız farklı kurgular varsa her zaman olduğu gibi küçük dokunuşlarla yer vermeyi unutmayın sevgili dostlar. Ne diyoruz? Bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. Bu işin her daim keyif tarafında kalmayı unutmayın. Altılı ganyan son günlerde az para veriyor. Ne yapacaksınız? Doğru oyunu tercihleyeceksiniz. Her gün altılı ganyan oynayacağım diye kendinizi şartlamayın sevgili dostlar. Son günlerde özellikle bizim WhatsApp grubundaki dostlarım bugün Run for Happiness arkası Bartu Efe, geçtiğimiz günlerde Anadolu Prensesi arkası Koca Vezir ikilisiyle günü değil çoğunun ayı kurtardığını gördük. Doğru oyun at yarışında en güzel etkendir sevgili dostlar. Bunu yaptığınızda hem keyif alırsınız hem de mutlu kalırsınız. Ümit Altay selamlar, emeğine sağlık demiş. Teşekkür ettim dostuma. Geldik Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Salı günü Adana yarışlarında 15.30'da. Start aldığı son yarışında ağır başlayan, ona rağmen sonlardaki etkili ataklarıyla gelen, bugün tam stiline uygun jokey bulan 3 numaralı Kum Teper adının hakkını vermeye yakındır. Mehmet Akyavuz da bana göre stiline en uygun jokeydir. Doğru yerde kalacak olan 3 numaralı Kum Teper birinciliğin güçlü adayı olup sonları kumu Tepe tepe gelip Adana'da altılı ganyanın ilk ayağında en şanslı isim olacaktır değerli dostlar. Sizler küçük ilavelerle heyecana ortak olabilirsiniz. Yalçın Keten, Ümit Altay, teşekkür ediyorum dostlarıma. Canlı yayına katıldıkları için Sakarya'dan sevgiler göndermiş. Bizden de Sakarya'ya selamlar. Ümit Altay'da ona da dostumuza teşekkür ediyoruz. Geldik 3. koşu. Son yıllarda gördüğüm en zor koşulardan biri desek yeridir. Bir 13 handikap mücadele sevgili dostlar. Ön tarafa çullanan mı dersiniz, arka tarafta pozisyon alanlar mı dersiniz? Gerçekten zor. 13 handikap senenin sonunda denk gelir. Zorlanır da tabii ki yarış severler. Bugün de ben özellikle start aldığı son yarışı sonrası 4 hafta ara verip dinlenen, hazırlıklarında 2 haftadır dereceli işlerle buraya gelen, yarışa da baktığımızda ilk kez kum piste çıkacak olan 2 numaralı Kutlu Alp sevgili dostlar. Bugün kapalı gözlükle start alacak. Ablası İdil Kız'ın kum pistte ne kadar başarılı olduğunu birçoğunuz hatırlayacaktır. En azından takip edenler hatırlayacaktır sevgili dostlar. 2 numaralı Kutlu Alp bana göre ilk kez çıkacağı kum pistte birinciliğinde güçlü adayı olacaktır. Çoğu zaman düz oyun oynar yarış severlerin birçoğu. Kimse detayına fazla giremez. Yüzeysel oynarlar. İnce detayları herkes yakalayamaz, kaçırırlar. Bunun için zaman lazım, vakit lazım, aramak lazım, taramak lazım. Bunları birçoğunuz takip edip buluyorsunuzdur. Örnek ben bugün Urfa yarışlarında bir done yaşadım. 6 numaralı Demankan sevgili dostlar. Doğuya gitmiş, el değiştirmiş. Malumunuz Kurtele Kürüsü forması. Gitti 33 lirayla kazandı. Hatta ben babamla da konuşurken söyledim. Ganyanını da alıp mutlu oldu ama şimdi baktığınızda bazen yarış severler bunu göremez sevgili dostlar. Çünkü araştırması lazım. Aa, Demankan koşuyor, bütün totoları sıfır diyor ama Kurtele Kürüsü'nden oraya gittiğini yarış sever nereden bilsin? Vakit bulamıyor. Vakit bulamadığı zaman da bazen bazı atları kaçırıyor. Burada ne yapıyoruz? Önce inandığımızı yazıyoruz. Gözünüze çarpan bir at olursa ganyanına, ikilisine vesairesine, AGF'sine bakmadan mutlaka ilave etmeyi unutmayın. Gebze'den selamlar Hasılan Bey demiş. Ragıp Bey selam olsun. Ragıp Süreroğlu'na da Gebze'ye de selam olsun. Geldik Altılı Ganyan'ın 3. ayağı, günün 4. koşusuna. Start aldığı son 3 yarışında çok iyi koşan, ikisinde beni yanıltmayan, kazanan, burada sizlerin karşısında da onu anlatmıştım. Bugün yine anlatacağım. Belki bugün kaybedecek atlar kolay kolay 3 tane yarış üst üste kazanamazlar. Denk gelmez ama King Can doğru programla çıkıyor. Baktığımızda da formdayken bugün üzerine de son idman pistinde galobunu yaptığı Serkan Yıldız'ı alıyor. Gidişat lehine olan 6 numaralı King Can bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır. İnandığınız isimler varsa her zaman olduğu gibi küçük dokunuşlarla çarpı atmayı da unutmayın sevgili dostlar. Hep ne diyoruz? Bütçeyi aşmayın, kendinizden de şaşmayın.
Ve geldik Altılı Ganyan'ın 4. ayağı günün 5. koşusuna. Son 3 koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne de noktayı koyacağız. Doğu illeri hariç tüm hipodromlardaki en şanslı isimleri yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını. Hep ne diyoruz? Ses kaydı candır, gerisi heyecandır. Dinleyerek küçük nüanslarla doğru gidişatı anlayıp doğru atı yakalayıp oyunlara iştirak etmek isterseniz, ailemizin içinde yer almak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak sizler de ailemizle heyecanı yaşayıp bu oyunun keyfine, zevkine varabilirsiniz sevgili dostlar. En azından bazen sizlerin yakalayamayacağı doğru gidişatın yanı sıra hangi isim el değişmiş, hangi isim takı değişmiş, hangi isim koşudaki tek kısrak. Ben vakit bulamıyorum, at yarışlarının doğru gidişatını doğru adreste takip etmek istiyorum diyorsanız 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak sizler de yeni yaklaşan Aralık ayında heyecanı bizimle tüm hipodromlarda, Doğu illeri hariç tüm yarışlarda yaşayabilirsiniz. 4 şart dişilere ait mücadelede 4 ve yukarı Arapların yarışında geçen gün bir Kop Kaptar yarışı vardı. Yarışın favorisi Civan Pehlivanı'ydı. Biz Kop Kaptar oynadık. Doğru gidişatı bekledik. Kop Kaptar çıktı, kazandı. Civan Pehlivanı ikinci oldu. Bugün de doğru gidişatı bekleyeceğiz. İlk şanslı isim 6 numaralı Hopa Şahı. Beyaz bayrakla birlikte başa geçecek. Sonlarda özellikle viraj üzeri de vitesi arttırıp arkadan gelen rakiplerine cevap vermesini beklediğim Ekürü'nün Işman çizikle şansı gittiği için doğru yere kalacak olan 6 numaralı Hopa Şahı birinciliğin güçlü adayıdır. İnandığınız isimler varsa her zaman küçük dokunuşlar yapmayı unutmayın. Durmuş Hüsem iyi yayınlar, bol şanslar demiş. Durmuş abiye de değerli yorumu için teşekkür ediyorum. Bugün yayını erken yaptım. En azından sizler gün boyu dersinize çalışarak yarınki oyunlara doğru teki seçerek, belki de teksiz iştirak ederek, hatta altılı ganyan oynamayarak doğru oyunu seçerek, bunun adı ganyan olur, ikili olur, çifti olur, üçlü bahis olur, beşli bahis olur ki yarın herhalde beşli bahis olmayacak. Her koşuda 10 at koşuyor sevgili dostlar. Sıralı beşli bahis olmayacak ama yedili plase var. Unutmayın, altılı ganyanın en iyi oyunu yedili plasedir. Atınız ikinci olduğunda bile kazanabilirsiniz ki bunu doğru yerde kullandığınızda da altılı ganyandan çok ikramiye kazanabilirsiniz. Altılı ganyan haftada belki 3 kere 10 bin lira üzeri veriyor. Ne demek istediğimi anlayın. At yarışından evet belki oynayın ama küçük bütçelerle iştirak edin. Doğru bütçeyi doğru oyuna saklayın. Daha bir abiniz, bir kardeşiniz olarak sizlere nasıl anlatayım, yardımcı olayım onu da bilmiyorum.
Ve geldik günün 6. koşusuna. Start aldığı son yarışında jokey ile macera arayan, o gün için etkisiz kalan, bugün stili bir tarzda jokeyi bulan 4 numaralı Didi Ruba sevgili dostlar. General Quartz'ın yavrusu bana göre sonlarda etkili gelip hücumunu yapıp koşudan da galip ayrılmaya yakındır. Sizlerin inandığı atlar varsa her zaman olduğu gibi küçük dokunuşlarla çarpı atmayı unutmayın. Benim ilk şans verdiğim isim 4 numaralı Didi Ruba olacaktır sevgili dostlar. Ve geldik son koşu kapanış mücadelesi. Son koşuda da zor bir mücadele bizleri bekliyor. Ama hep ne diyoruz? Bizim sistemimiz önce gidişat sonra iyi at. %60 bu dengeyi sağlıyorsak, %20 rakiplerle kurguluyorsak %20'de de şansımızı arıyoruz sevgili dostlar. Start aldığı son 3 yarışını doğuda koşan, yavaş yavaş nefesini toplayan, bugün daha iyi koşacağı yumuşak pisti bulan Yonaguska'nın ilk 20'de kazanan yavrusu olan 3 numaralı Neos Ercan Çankaya ile başlayacak. Sonlara kadar direnmek için tüm gayretini gösterecek değerli dostlar. Ama tabii ki sizler farklı kurgularla oyunlara iştirak etmek isterseniz bütçeyi aşmadan, kendinizden şaşmadan da oyunlara iştirak edebilirsiniz. Hayırlı akşamlar, geç kaldım demiş, yayınlar demiş Zeki Bey. Selam olsun. Videonun tekrarı birazdan yüklenecek. Onu gün boyunca yarın saatler 15.30'u geçirene kadar, 15.30'a gelene kadar dinleyebilirsiniz. Sürçülisan ettiysek affola. Bir Adana yarışından daha benden bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Burada olmadığım zamanlarda Instagram ve Twitter adresini yarış günleri yazarak takip edebilirsiniz. Hashtag yarış günleri yazarak takip edebilirsiniz. Aynı zamanda da ben at yarışlarındaki tüm heyecana ortak olmak istiyorum, ses kaydını dinleyip oyunlara iştirak etmek istiyorum diyenler de ailemizin içinde yer alabilirler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Yarın şans yanınızda olsun. Hoşça kalın.